Herkese selam. Ekim ayında okuduğum kitapları paylaşmak istiyorum sizlerle. Ekim ayında okuduğum kitapları okuma sırasına göre değil de rastgele olarak sıraladım. Şimdi isterseniz ilk kitabımızdan başlayalım. İlk paylaşmak istediğim kitap Yekta Kopan'ın Sakın Oraya Gitme adlı öykü kitabı. Ben bu kitabı Kitap Yurdu'nun Can Yayınları kampanyasından çok uygun fiyata aldım. Biliyorsunuz D&R'da da Can Yayınları'nın her yıl kampanyası oluyor ve bu kampanyadan da faydalanıyorum ben. Bu kampanyalar sayesinde bilmediğimiz yazarlarla tanışıyoruz. O yazarların aldığımız kitaplarını beğenirsek diğer kitaplarını da listeye ekliyoruz böylelikle. Çok faydalı bir kampanya oluyor. Çok seviyorum ben bu kampanyaları. Yekta Kopan'ın bu kitabında değişik öyküler var ve öykülerde genellikle öfkeli insanların hikayeleri anlatılıyor. Öfkeli insanların hikayeleri anlattığı için de sert bir üslup kullanmış. Sert bir üslup kullanması da duyguları bize geçirmede daha etkili olmuş. Beğenerek okudum, severek okudum. Yekta Kopan'ın hem öykü kitapları hem de romanları var. Diğer kitaplarını da okumak istiyorum. Diğer okuduğum bir kitap ise Haruki Murakami'den Sınırın Güneyinde, Güneşin Batısında. Haruki Murakami'nin kitaplarının genellikle belirsiz bittiği söylenir. Ben de bu kitabı okurken sonu belirsiz, açık uçlu kalacak diye endişeliydim. Çünkü öyle belirsiz, sonu belirsiz kalan kitapları çok beğenemiyorum, sona bağlanmadığı için. Bu kitapta da belirsizlikler vardı. Sonu açıklığa kavuşmayan kısımlar vardı. Fakat beni rahatsız etmedi. Çünkü anlattığı konu çok güzeldi ve anlatışı çok güzeldi. Basit, sade bir dille anlatılmış. Sanki bir film izlermişçesine okuyorsunuz ve çok sürüklüyor. Kitabın ana karakteri Hacami adlı bir erkek karakter. Bir çocukluk aşkı var. Çocukluk aşkına çok bağlı. Fakat bir gün bunlar ayrılmak durumunda kalıyorlar, taşınıyorlar ve Hacami yıllar sonra birisiyle evleniyor, çocuğu da oluyor ve daha sonra çocukluk aşkıyla karşılaşıyor ve çocukluk aşkıyla karşılaştığı zaman da hayatı alt üst oluyor. Başına gelenleri okuyoruz. Etkileyici bir hikayeydi. Karakteri zaman zaman kızsak da onunla empati de kurabiliyordunuz. Sevdiğim bir kitap oldu. Eğer Haruki Murakami'ye başlamak istiyorsanız bu kitaptan başlayabilirsiniz bence. Diğer okuduğum bir kitap ise Gabriel Garcia Marquez'den Kırmızı Pazartesi adlı kitap. Bu kitabın konusu çok değişik. İşleneceğini herkesin bildiği fakat engel olmak için kimsenin hiçbir şey yapmadığı bir hikayeyi okuyoruz. Gabriel Garcia Marquez burada aslında kasabasında yaşanan bir olayı aktarmış bizlere. Gerçekten de böyle bir olay yaşanmış. Aslında ben bu kitabı okurken yine bir endişelerim vardı. Çünkü katili biliyoruz. Hani böyle kitaplarda katili bulmak için insan okuyor. Katilin kim olduğunu merak ederek okuyor. Fakat burada katil belli. Acaba okurken sıkılır mıyım diye düşündüm ama sıkılmadım. Burada vermek istenen katilin kim olduğu değildi. Burada vermek istenen mesaj katilin kim olacağı belliyken, öldürecek kişinin, ölecek kişinin de kim olduğu belliyken niye kimsenin kılını kıpırdatması, niye hiç kimsenin bir şey yapmaması bu duruma? Çünkü bir namus cinayeti yüzünden oluyor bu olay ve pek kimse de karışmak istemiyor. Bir tane kadın olayı engellemeye çalışıyor, çok çırpınıyor, ilgili makamlara haber veriyor fakat savsakça davranıyorlar, ağır hareket ediyorlar ve maalesef engellenemeyen bir durum oluyor. Toplumun ruh hallerini de görüyoruz bu kitapta. Toplumun ruh hallerini çok güzel, ortak davranışlarını çok güzel yansıtmış Gabriel Garcia Marquez. Nobel ödüllü de bir yazar zaten. Ben ilk defa bu kitabını okudum. Yüzyıllık Yalnız kitabını da merak ediyordum. Fakat bu kısa kitabıyla başlamak istedim. İyi ki de bununla başlamışım. Çok etkileyici bir hikaye. Toplumun dediğim gibi toplumun davranış biçimlerini çok güzel bir şekilde yansıtmış. Okumanızı şiddetle tavsiye edeceğim kitaplardan birisi. Diğer okuduğum bir kitap ise Türk Edebiyatı klasiklerinden Ömer'in Çocukluğu, Muallim Naci'nin yazmış olduğu bir kitap. Muallim Naci burada kendi çocukluğunu yazmış. 8 yaşına kadar olan çocukluk anılarını, mahallede geçen çocukluğunu, işte babası, abisi, annesiyle olan ilişkilerini, komşularıyla olan ilişkilerini çok güzel bir şekilde yansıtmış. Önereceğim bir kitap. Zaten çok kısa, hemen bitecek bir kitap. Diğer kitabım ise Paolo Peretti'den Kiraz Ağacı ile Aramızdaki Mesafe. Bu kitap çok sıcak, samimi bir kitap. İçimdeki Müzik adlı kitap sıcaklığında güzel farkındalık yaratan, içinizi ısıtacak bir kitap. Aynı zamanda yazarın gerçek yaşam hikayesinden de izler var. Bu kitaptaki ana karakterle kitabı yazan yazarın aynı genetik hastalığı var, görme bozukluğu var, ender rastlanan bir genetik göz hastalığı var. Bu göz hastalığı giderek artıyor ve kör kalmasına sebep oluyor. Gözlerinin görmemesine neden oluyor. Malafa adındaki bir kız var, kız çocuğu var ve dediğim gibi ender rastlanan bir göz rahatsızlığı yüzünden 6 ay içinde görme yetisini kaybedecek. Tabii kötü bir durum, görme yetisini kaybedecek olması. Kiraz ağacını çok seviyor. Okulda bir kiraz ağacı var ve kiraz ağacında kendini buluyor. Orada zaman zaman oraya çıkıyor. Orada zaman geçiriyor. Ve kendisinin görme yetisini kiraz ağacıyla ölçüyor. Eğer okula yürürken kiraz ağacını ne kadar uzaktan gördüğünü ölçüyor. Tabii görme yetisi azaldığı için gitgide arasındaki mesafede azalıyor. Gitgide daha yakından görmesi gerekiyor kiraz ağacını. O yüzden de adı çok anlamlı olmuş. Kapağı da çok cici. Kiraz ağacı dediğim gibi çok sevdiği bir ağaç ve bu okulda Estella adında bir temiz görevlisiyle çok güzel bir dostluk kuruyor. O görme yetisini kaybettiği zaman deftere neler yapacağını, neler yapmayacağını yazmasını tavsiye ediyor. Ve yazmaya başlıyor Estella. Yazdıkça da daha kendini iyi hissediyor. Tavsiye edeceğim, herkese tavsiye edeceğim, çocukların da okuyabileceği çok, dediğim gibi sıcak bir hikaye. 12 yaş ve üstü herkesin okumasını şiddetle tavsiye edeceğim bir kitap. Diğer tavsiye edeceğim kitaplardan birisi, bu ay okuduğum kitaplardan birisi Anthony Burgess'ten Otomatik Portakal kitabı. Bu kitapta argo ve küfürlü kelimeler oldukça fazla. İlk başta yadırgıyorsunuz fakat böyle olması gerektiğini anlıyorsunuz. Çünkü bu kitabın baş karakteri Alex adlı liseli suç işlemeye meyilli bir genç. Alex'in çetesi var. 4 kişiden oluşan bir arkadaş çetesi var. Bunlar gündüz okullarına gidiyorlar. Gece ise çeşitli suçlar işliyorlar. İşte her türlü suç aklınıza gelebilen gasp, hırsızlık, tecavüz ve bunları yaptıktan sonra işte suçluluk duymuyorlar. Aksine zevk de alıyorlar ve yakalanmıyorlar da bir türlü. Daha sonra bir gün Alex yine hırsızlık yaparken sonunda yakalanıyor polisler tarafından ve hapishaneye atılıyor. Hapishaneye atılıyor. Devlet bir deney yapıyor suçlular üzerinde. Eğer Alex'e bu deneye katılırsa özgür kalacağı söyleniyor. Alex de tabii özgür kalma düşüncesiyle bu deneye gönüllü olarak katılmak istiyor. Deneye katıldıktan sonra da başına gelenleri anlatıyor. Çok verdiği mesaj çok güzel. Sonunda çok şok oluyorsunuz. Mesajları dediğim gibi çok yerindeydi. İnsanın özgür iradesinin ne kadar gerekli olduğu, özgür iradenin ne kadar dediğim gibi gerekli olduğunu bu kitapta çok güzel bir şekilde anlıyorsunuz. Tavsiye edeceğim bir kitap. Diğer okuduğum bir kitap ise Stefan Zweig'den Mürebbiye adlı kitap. Zaten Stefan Zweig kitaplarını okumayı çok sevdiğimi her videomda söylüyorum genellikle. Bu da çok sevdiğim bir kitap oldu. Hikayelerden oluşan bir kitap. 4 tane hikaye var içinde. En sevdiğim de içlerinde en sevdiğim hikayelerden biri Mürebbiye'ydi. Diğeri de Geç Ödenen Borç'tu. İkisi beni çok etkiledi. Diğerlerini de sevdim ama bu ikisi beni daha çok etkiledi. Stefan Zweig'ı seviyorum.
Son okuduğum bir kitap ise İclal Aydın'dan Üç Kız Kardeş. Ben daha önce İclal Aydın'dan herhangi bir kitap okumamıştım. Bu okuduğum ilk kitaptı. Oldukça sıcak, samimi bir hikaye anlatmış burada. Üç kız kardeşin hikayesi anlatılmış. Ayvalık'ta ve geçiyor genellikle ve daha sonra İstanbul'da da geçiyor hikayeler. Sanki bir film izlermişçesine izledim. Filmi çekilse ya da dizi filmi çekilse çok güzel olur diye düşünüyorum. İclal Aydın da zaten bir biliyorsunuz oyuncu. Burada daha çok bu kitap ortanca karakter Dönüş'ün ağzından yazılmış ve onun yaşadıkları, kimseye söyleyemedikleri, duyguları, ailesinde geçen olaylar öyle güzel yansıtmış ki bazen duygulanarak, bazen gülümseyerek okuyorsunuz. Sımsıcak bir hikaye dediğim gibi. Sonu da aslında tam bitmemiş gibi olmuş. Bence devamı gelecek bunun. Sevdiğim bir kitap oldu. Okumanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi bir film izler gibi okuyorsunuz. Çok akıcı bir kitaptı. Benim okuduğum kitaplar bu kadardı arkadaşlar. Aslında bir tane daha kitap okuma planım vardı. Marcus Aurelius'tan Kendime Düşünceler adlı kitabı. Fakat bu kitabı okumayı okuyamadım. Yetişmedi Ekim ayında. İnşallah Kasım ayında yetişirse okuyacağım. Şöyle hep birlikte göstereyim okuduğum kitapları tekrar. Hepsini de beğenerek okudum. İçinde öykü kitapları da, öykü kitabı da olmuş oldu. Ben her ay bir öykü kitabı da okumaya karar verdim bu aralar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlerin okuduğu kitaplar hangileriydi? Beğendikleriniz var mı bu kitaplar arasında? Merak ettikleriniz var mı bu kitaplar hakkında? Yorum kısmına yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Başka kitaplarda, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kitaplarla kalın.